Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube profilinizi nasıl değiştirebilirsiniz ona bakacağız. Arkadaşlar şöyle YouTube'a girelim. Arkadaşlar şimdi şuraya basıyorsunuz, bakın şuraya basıyorsunuz. Basın arkadaşlar buraya. Sonra şurada Google hesabınızı yönetin. Gördüğünüz gibi şuraya basıyorsunuz. Şu an biraz bekleyeceksiniz. Sonra arkadaşlar şu profil resminize basıyorsunuz. Şu profil ayarlarına, profil fotoğrafı ayarlarına basıyorsunuz. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradan galeriden bakacağım. Buradan isterseniz fotoğraf çekebilirsiniz. Ben galeriden seçeceğim. Şuradan. Şunu seçeyim arkadaşlar. Şöyle kırpıyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle kırpacağım. Şöyle. Şurada kabul ete basıyorsunuz. Ben böyle göstereyim size. Kabul et. Ben böyle kırptım arkadaşlar. Kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi burada profil fotoğrafı ayarlanıyor. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası artık seçtiğiniz resim oldu arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.